Ne yaptın ettin yatağa kaptın ya. Vallahi helal olsun.
Ayaz, artık gerçekten bu evliliğin geleceğini konuşmamız lazım.
İkinize de ihtiyacım var. Çabuk buraya gelin. Ölüm kalım meselesi.
Sana da mı geldi?
Ne yapacağız?
Ay! Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ay canlarım. Gelin gelin. Ay ay. Ay.
Anneciğim iyi misin?
İyiyim Ayaz'cığım. Hatta çok çok iyiyim.
Tabii siz ölüm kalım meselesi deyince biz haliyle bir şey oldu sandık.
Ay sizi başka türlü getiremeyeceğimi düşündüm. Kızmayın bana. Tamamen sevgimden.
İyi de bizi niye çağırdın onu söylesene.
Hiç. Arayı kapatmak istedim. Siz sorunlu bir çiftsiniz. Hep öyle oldunuz. Herhalde aynı evin içinde birbirinizi yiyorsunuzdur. Ben de anne tavsiyesi vereyim de bu iş boşanmayla sonuçlanmasın dedim.
Anne.
İnanamıyorum Önem Hanım. Yani sırf aramızın kötü olduğunu görmek için getirttiniz bizi buraya.
<laughs> Ne alakası var gelinim? İyi olup olmadığınızı görmek için çağırdım. Hadi bakalım. Anlatın bana. Evlilik nasıl gidiyor?
Harika.
Evlilik zordur, bilirim. Ama siz ne olursa olsun her türlü sorunla savaşmayı bilirsiniz değil mi? Çifte kumrular.
Bilmez miyiz? Bizim aşkımız yeter, değil mi?
Tabii kocacığım. Gördüğünüz gibi sevgiden öleceğiz.
Ah! Baksana. Güzellik sevilmez mi?
Ay ay oğlum dur. Ay yavrusunu severken öldürür hesabı, sen de öldüreceksin Öykü'yü.
Aa yok, olur mu öyle şey? Çok seviyor beni, ne yapsın? Ben çok memnunum halimden.
<laughs> Ay ne güzel. Aa Ayaz'cığım, benim avukat seni arıyordu. İmzalatacağı bir evraklar varmış. Muhasebe mi, sigorta mı? Hazır buradayken bir gör onu.
Şimdi mi?
Ya adam buradayken çıksın aradan işte, hadi. Ay biz de bu arada kız kıza muhabbet ederiz, değil mi?
Eh, iyi madem.
Otursana gelinim. Canım.
Bu küçük oyununu çözemeyeceğimi mi sandın? Ha? Çiçek numarasından bahsediyorum. Sen kendini gerçekten zeki falan mı zannediyorsun? Hı? Bari benim çiçekçimden yollamasaydın.
Önem Hanım ben...
Kes kes. Seni dinlemek için çağırmadım buraya. Senden intikam alacağımı söylemek için çağırdım. Hem de hayatım boyunca unutamayacağım bir şekilde.
Benim kötü bir niyetim...
Sen kimsin ya? Ha? Söyle bana, sen kimsin? Ayaz bana boşanmak istediğini söyledi. Ben dedim ona bir şans daha ver diye. Ama senin yaptığına bak. Boşanacak oğlum senden. Boşanacak.
Yetti be! Benim de sabrımın bir sınırı var. Nefes alamıyorum. Onu beni karşına almadan önce düşünecektin Önem Hanımcığım.
Sana söz veriyorum. Bundan sonra dünyanın en tatlı, en anlayışlı kaynanası olacağım. Ama tamam, seninle alışverişe çıkarız. Tamam mı? Hatta burayı sana veririm. Sen benden daha iyi tasarımcısın. Sen var ya, sen çok yeteneklisin. Ve...
Ve bunlar son sözleri oldu.
Öykü, iyi misin sen?
Yok, iyi değilim ben.
Ne oldu, bir şey mi var?
Ben artık kalkayım. Otele gideyim. Ayşe'nin ölçülerini alacağım zaten. Önem Hanım her şey için teşekkür ederim.
Ne demek canım? Görüşürüz. Bu daha başlangıç.
Tamam, ben seni bırakayım.
Olur. Olur, geç kaldım zaten.
Sen
Evet, ben.
Atlantis'i bana veriyorsun.
Atlantis'i sana veriyorum. Hatta verdim gitti. Geri kalan sıkıcı işlemleri avukatlar aracılığıyla hallederiz. Hayırlı olsun Nazcığım. Tepe tepe kullan Nazcığım.
O kadar mı korkuttum sizi ya?
Ah be güzelim. Ah be canım Naz. Sen hala anlamadın değil mi mevzuyu? Babanın mirası Atlantis değildi aslında. Babanın mirası şerefli bir işletmeydi. Aile ortamıydı. Güvendi, samimiyetti. Bunlar için Atlantis'te gerek yok. Ben kendi markamı yaratarak da babanın mirasını hayata geçirebilirim. Dostlarımla, sevdiklerimle, ailemle. Kapış?
Çakozladın mı Nazcığım, tamam mı?
Mahalle dayanışması mı? En sevdiğim. Dört gözle bekliyorum yükselişini.
Evet hayatım. Mahalle dayanışması. Oldu mu? Bir rahatladın mı? Naz, ben artık seni hiç umursamıyorum. Bak özüme döndüm. Ben buyum. Mahalleyim.
Mahalle power, yuhuu!
Şey ha.
Fazla oldu değil mi? Pardon.
Neyse. Sana mutsuz hayatında mutluluklar Naz. Hasta.
La vista baby.
Mete'yi de alacağım.
Efendim?
Alacağım demek yanlış olur sanırım. Aldım demek daha doğru. Atlantis'i aldım. Mete'yi aldım. Size pek bir şey kalmadı.
Bak. Atlantis'i tepe tepe kullan. Ama Mete konusunda o kadar emin olma.
Öyle mi? Var mısın iddiaya?
Görüşürüz.
Görüşürüz tatlım.
Çitle kız çitle devam. Oh nasıl özlemişim. Mahalle şey mahalle candır ya. Oh be özümüze döndük, dünya varmış. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Tanıyor musun? Yo. Kolay gelsin dayıcım. Niye cevap vermedi bu bana?
Kızım senin ruhunda yok. Sen önceden de böyleydin zaten. Anca topuklarını giyip tıkkır tıkkır yürürdün önlerinde. Oturup bir tavlatmışlığın var mı?
Aman senin var mı?
Yok ama benim potansiyelim vardı. Yani istesem yapabilirdim. Ben buraya aitim kızım. Benim ait olduğum dünya bu. Ne öyle koca koca şirketler pahalı pahalı giysiler.
İşi gücü Ayaz'ı bırakıyorum diyorsun yani.
Yani ben Ayaz'ı bıraksam da Ayaz beni bırakmaz. Ama işi gücü bırakıyorum. Yani en azından kendi işimi kendim kuracağım artık. Sizin desteğinizle tabii. Ben eminim hayat benim karşıma çok güzel fırsatlar çıkaracaktır.
Aa, hatta çıkarmış bile olabilir.
Neye bakıyorsun sen Öykü?
Yeni dükkanımıza.
Dediğim gibi işte böyle.
Boşanma belgesi ha? Vay be. Önem teyzeye bak sen ya.
Önem ablaya bak sen.
Öneme bak sen.
Tamam arkadaşlar anlaşıldı. Kapatalım artık konuyu.
Öykü nerede şimdi?
Kızlarla evde, sizinkilerle. Haberiniz yok mu?
Yani bizim haberimiz yok. Zaten bizim aramız limoni.
Felekten bir gece çalacaklarmış. Öyle diyorlar.
Biz ne yapacağız peki? Armut mu toplayacağız?
Ben armut sevmem.
Biz de eğlenelim diyorum abicim. Bizim kafamız kel mi?
Benim biraz dökülmeye başladı saçlarım.
Benim de mi dökülecek baba?
Yani pek muhtemel.
Abicim bakın. Bu akşam felekten bir gece çalalım. Muhabbetin dibine vuralım. Bu gece de bizim olsun.
Olsun oğlum.
Olsun anasını satayım ya. Bir gece de bizim olsun be. Git içeriden kap getir şişeleri. Kap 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 kap.
Tamam tamam. 10 numara bir gece yaşayacağız bu akşam. 10 numara. <laughs> Yapıştır.
Hadi bakalım. Göm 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 göm.
Şerefe gençler.
Oo, çok iyi geldi be.
Sen çok içme bak, çarpar seni sonra.
Soda.
Ne olur ne olmaz işte oğlum ya.
Anlatın bakalım gençler. Nasıl gidiyor ya?
Anlatalım Mehmet amcacığım be. Muhabbetin dibine vuracağız bu gece. <laughs> Evet. Hadi başlayın.
Arabalar.
Arabalar, aynen aynen aynen.
Arabalar, arabalar.
Ben benimkinin yeni modelini aldım.
Ya birader Allah kaza bela vermesin de benim hiç ilgimi çekmez ki arabalar ya.
Aynen, ben de pek hoşlanmam arabalardan.
Baba?
Yok yani, yok.
He.
Dün akşam maç vardı, izlediniz mi?
Yok. İşim vardı.
Ben de seyretmedim.
Ben de pek ilgilenmiyorum zaten.
Tamam. Ya havalar da biraz soğudu mu sanki ya?
Yağdı yağacak eli kulağında.
Evet, doğalgaz açtı.
Aa, yağmur geliyor.
Ben de bugün baktım hava yok.
Doğru, yağmur geliyor.
Ya yarın öbür gün kar var ya.
Sağanak var, sağanak.
Kesin.
Bundan sonra hep soğuk.
Buldum. Birer soda daha içelim. Ya aman abicim size de hiçbir şeyi beğendiremiyoruz ama ya. Allah Allah.
Gece kulübüne falan mı gitsek?
Aa, çok güzel ya.
Olur, gidelim ya.
Çok güzel olur. Bence de
Çok güzel.
Bence güzel fikir.
gidelim ya.
Evet, gidelim.
Arabayı alayım. Alayım sizi gidelim.
Kızlar ne yapıyordur acaba abi?
Kesin çok sıkılıyorlardır.
Üf, vallahi kafam dağılsın da eğleneyim diye yanınıza geldim ama bu ne ya? Yani babaannem muhabbeti bile sizinkinden daha neşeliymiş.
Babaannen yaşıyor mu senin baba ya?
İşin kötüsü o ya Ayaz. Yaşamıyor maalesef. Neyse, benim yaşıtım arkadaşlardan haber geldi. Bir yerlerde zıkkımlanıyorlarmış. Ben onların yanına gideceğim. Yani sıkılırsanız gelin diyeceğim de sıkılır da gelirsiniz diye korkuyorum. Hadi size eğlenceler. Bu ne ya? Aa.
Kızlar da zaten eğlenmiyorlardır. Yani biz siz nasıl eğlenecekler ki?
No man no cry. No man no cry. Sağ olun ya. Ay bir saniye tekrar açalım aynı şarkıyı.
Ben senin yerinde olsam bu kadar emin olmazdım abicim.
No man no cry. No man no
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Erkekler yok, ağlamak yok diyorlar.
Ulan hemen de dans edin, tamam mı? Hemen, hemen ilk fırsatta dans edin.
Ha. Ya bir de hani biz siz yapamıyordu kardeşim bunlar?
Yapamayacaklar. Gecenin sonunda hepsi bizi arayacak.
Abi artık anlatmayı düşünüyor musun?
Ya burası iyiydi aslında oğlum ya. Bir üşendim ben.
Aynen doğru söylüyor. İyiyiz be böyle. Ha? Ay, evet boş ver, boş ver.
Ya soda mı içsek acaba?
Başka ne yapacağız? Tabii ki soda içeceğiz.
Tamam ben gidip hemen soda getiriyorum o zaman.
Gerçekler acıdır anlamak lazım. Benim için artık sen bir yabancısın.
Hello.
Ne oluyor be?
I want to play a game with you. <laughs>
Ya film kanalı mı açtınız, bu ne? Ne film kanalı ya? Kimse kumandaya dokunmadı bile.
Ay bismillah, şaka mı lan bu?
Selam kızlar ve Olcay.
Adımı biliyor. Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe.
Hepinizi tanıyorum. Kafesi batmak üzere olan Sibel. Alışveriş manyağı Burcu. Ve Öykü. Sürprizlere hazır ol Öykü.
Ne oluyor be? Vallahi benim günahım yok. Ne oluyor be?
Ay! Deli melin olmasın ya. Ne delili be, manyak mısın? Ay ne bileyim, aklıma o geldi. Ay, telefonlarımızın ışığını açalım.
Telefonlar nerede be?
Aman! Ne telefonu ya? Çıkın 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 çıkın.
Bu duman ne be?
Merhaba kızlar.
Sarımsak, sarımsak bulalım.
Ya Olcay vampirler için.
Yok, ben sarımsak bulacağım. Sarımsak bulacağım.
Olcay! Olcay bırakma beni. Götür beni.
Ay bırak be! Ay bırak!
Sarımsak, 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 sarımsak. Burada, burada, buradadır kesin.
Yok, yok, sarımsak nerede?
Yok,
Ha, buldum, buldum. Buldum. Yuttururum sana bunu, yuttururum.
Lanet beyaz suratlı pislik. Puh!
Ay, ay, ben de bir bayılayım o zaman.
Allah'ım ne yapacağım ben ya Allah'ım! Allah'ım!
Koş, koş, geç, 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 kaç, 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 kaç. Geç, geç, kaç, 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 kaç. Bak benim bir oğlum var. Yaklaşma bak kafanı gözünü patlatırım seni. Kaç, kaç,
Öykü nerede?
Öykü nerede?
Kaçalım! Ayaz, Ayaz kurtar beni. Yardım, yardım benim Ayaz.
Alo. Efendim Sibel.
Anne kapa. Kapa anne.
Ayaz. Emre. İlker.
Selam kızlar. Oyun oynayalım mı?
İlker öldüreceğim. Ayaz gel buraya. Ayaz öldüreceğim seni. Ayaz buraya bak. İlker. Ayaz.
Biz olmadan yapamadınız sanırım.
O değil de siz o televizyonun içine nasıl girdiniz aslında pislikler?
<laughs> Bluetooth teknolojisiyle aşkısı siz anlamazsınız. <laughs>
Görüşeceğiz Emre Efendi, görüşeceğiz.
Ben de seni seviyorum Burcu.
Hadi bakalım İlker, hadi bakalım.
Peki Ayaz Efendi, peki. Madem bu oyunu böyle oynamak istiyorsun, o zaman böyle oynarız.
İntikamımız acı olacak. Bu kızları size yedirtmem.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Görüşürüz siz. Görüşürüz, görüşeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.